Merhaba arkadaşlar. YDS YÖKDİL İleri Seviye Soru Çözümü dersimize hoş geldiniz. Ben Gözde Hoca. Bu dersimizde size ilk olarak YDS'deki soru dağılımını anlatacağım. Sonrasında birkaç örnek soru çözerek YDS'yi birlikte daha yakından tanıyacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi YDS'nin ilk 6 sorusu kelime bilgisi sorusu. Bu kelime bilgisi soruları fiil, sıfat, isim ya da phrasal verb dediğimiz deyimleşmiş kelimeler, kalıplaşmış kelimelerden olabilir. Bunlar doğrudan bilgi sorusudur. Aşağıdaki kelimeleri biliyor olmamız lazım ve cümlede yerine koyarak doğru tamamlayan kelimeyi seçmemiz gerekiyor. İkinci olarak 7 ila 16. sorular arasında dil bilgisi soruları gelmekte. Toplam 10 soru. Burada verb tense yani tense, modal ve sadeleştirme soruları 3 tane. 2 adet prepozisyon yani edat sorusu in, on, at gibi. Ve sonrasında da tabii ki YDS'nin olmazsa olmazı bağlaç soruları gelecek. Toplam 5 tane. Burada da yine arkasından isim alan ya da cümle alan bağlaçlar ya da ikili yapılar gelebilir. Aslında burada verilen 4 konu zaten YDS için kesinlikle bilmemiz gereken 4 konu. Tense'ler yani zamanlar, modal'lar, kipler Türkçedeki ve yine sadeleştirmeler. Bunlar sıfat cümlesi sadeleştirmesi ya da zarf cümlesi sadeleştirmesi olabilir ve tabii ki bağlaçlar. Bundan sonrasında 17 ila 26. sorular arasında cloze test soruları geliyor. Beşer sorudan 2 tane cloze testimiz olacak. Yani bir paragraf içerisinde 5 boşluk verilecek ve onları çözmemiz istenecek. Burada da yine birer tane prepozisyon, edat sorusu, ikişer tane bağlaç sorusu, birer tane tense modal sadeleştirme sorusu ve birer tane de kelime sorusu gelecek. Yani aslına bakarsanız sınavın ilk 26 sorusunda kelime ve dil bilgisi soruları yer alıyor. Sonrasında 27. ila 36. sorular arasında cümle tamamlama soruları gelecek. Toplam 10 soru. Burada ana olarak bağlaçlarla beraber sebep sonuç, koşul, karşılaştırma, beklenmeyen bir sonucu verme gibi ifadelerle cümleyi doğru şekilde tamamlayacağız. Bize bazen cümlenin ilk kısmı verilecek, ikinci kısmı tamamlamamız istenecek. Bazen de ikinci kısmı verilecek, ilk kısmı tamamlamamız istenecek. Burada bazen de tabii bildiğimiz dil bilgisi kurallarını da uygulamamız yine gerekecek. Özellikle zaman uyumu bağlamında tense'ler, modal'lar, aktif pasif ifadeler bize oldukça gerekli.
Bundan sonrasında 37 ila 42. sorular arasında çeviri soruları geliyor. 6 soru. 3 tanesi Türkçeden İngilizceye çeviri, diğer 3 tanesi İngilizceden Türkçe'ye çeviri olarak gelecek karşımıza. Burada birebir çeviri yapmamız isteniyor. Bunlarla ilgili de kısa yolları tabii ki çalışacağız. Sonrasında öğrencilerin korkulu rüyası paragraf soruları. Toplam 20 soru, 5 parça, her biri 4'er sorudan oluşacak şekilde. Aslına bakarsanız YDS ve YÖKDİL sınavları artık %80, %90 oranında okuduğunu anlama üzerine kurulu. Dolayısıyla biz okuduğumuzu ne kadar iyi anlarsak bu sınavda o kadar başarılı olabiliriz. Bu soru tipinden sonra daha keyifle çözebileceğimiz, nispeten daha kolay diyebileceğimiz diyalog soruları geliyor. 5 soru. Karşılıklı konuşmada boş bırakılan yere uygun cümleyi koyacağız ve o diyaloğu tamamlayacağız. Burada tabii ki diyaloğun akışını anlamak çok önemli olacak. Kendi düşüncemizden ziyade bu diyalog nasıl tamamlanırdı şeklinde bir arama yapacağız. Sonrasında restatement soruları 4 soru, 68 ila 71. sorular arasında. Burada İngilizce verilen bir cümlenin İngilizce en yakın karşılığını bulacağız ve onu seçeceğiz. Sonraki 4 sorumuz paragraf tamamlama soruları. Burada referansla ifade ve anlam akışının sorgulandığı sorulardır. Paragrafın anlamlı bir bütün olması için aşağıdaki cümlelerden hangisini koymamız gerekiyor? Buna bakacağız. Ve son 5 sorumuzda akışı bozan cümledir. Ki burada da bize verilen 5 cümleden hangisini çıkarttığımızda paragrafımız daha anlamlı hale gelecek, bunu sorguluyacağız. YDS'de çıkan sorularımız bu şekilde. Gelin şimdi birkaç tane örnek çözelim ve YDS'yi daha yakından tanıyalım. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar kelime bilgisinden. Kelime bilgisi sorusu çözerken elbette kelimelerin anlamlarını bilmek durumundayız. Bunu yapabilmek için de zaten bu dönem boyunca bolca kelime öğreneceğiz. Kelime sorularında az önce bahsettiğim gibi bir sıfat, bir isim, bir zarf ya da bir phrasal verb sorulabilir. Aşağıdaki şıkların hepsi aynı türden kelime. Yani örneğin ben bu sorudaki kelimelere baktığımda significantly, approximately, properly, totally ve severely kelimeleri her biri zarf. Şimdi sorumuza bakalım. The earliest records of the materials were acquired in Mesopotamia, dating back 5,000 years ago. Dikkat ederseniz buraya koymam gereken kelime bir zaman ifadesinin önüne, ama orada bir rakam var tabii, 5000 yıl gibi 5000 rakamı var. Bunun önüne koymam gereken bir kelime. Significantly önemli ölçüde demek. Approximately yaklaşık olarak, properly uygun olarak, Totally, tamamen ve severely de ciddi bir şekilde. Bu kelimelere baktığımda rakamsal bir ifadenin önüne koyabileceğim kelimenin approximately olduğunu görüyorum ve şıkkımı işaretliyorum. Kelime soruları bizim için zorlayıcı elbette. Çünkü binlerce kelimenin içerisinde bir kelime gelecek karşımıza. Ama dediğim gibi süreçte bolca kelime öğreneceğimiz için ve bu kelimelerin isim midir, sıfat mıdır, zarf mıdır türlerini de öğreneceğimiz için bu soruları da kolaylıkla çözeceğimizi düşünüyorum. İkinci sorumuz ise dil bilgisi sorusu. Dil bilgisi sorularında yine söylediğimiz gibi daha çok tense'ler, modal'lar ve sadeleştirme soruları karşımıza çıkıyor. Sorumuza bakalım. To date, şu ana kadar only partial face transplants, sadece kısmi yüz nakli ve bir fiil koyacağım oraya. But, ama bir bağlaçla bağlanmış iki cümle. A full transplant very likely to be possible in the near future. Bu dil bilgisi sorularını çözerken öncelikli olarak yapmamız gereken şey bize işaret olacak kelimeyi bulmak. Buraya baktığımda in the future, in the near future ifadesi yakın gelecekte. O zaman bu ikinci boşluğa ben present ya da future bir zaman koymalıyım. Buna göre de elemelerimi yapacağım. Bakıyorum is olabilir A şıkkındaki. B şıkkındaki was yakın gelecekte ifadesiyle kullanılamaz. Will be zaten gelecek zaman kullanabiliriz. Yine buradaki was da kullanılamaz. Dolayısıyla Bursa Denizli şıklarını eledim. Ve Edirne'deki has been, bu da present perfect. Geçmişten bu zamanı anlatır ama bizi gelecek zamanda götürmez. Bakın bu işaretten yola çıkarak bu şıkkı eleyebildim ve Adana Ceyhan şıklarına kaldı. Baktığınızda ikinci boşluğa is ve will be koyabilirim. Herhangi bir sakınca yok. O zaman ben ilk boşluğa bakacağım ve şıkkımı ona göre seçeceğim. Have been done ve have done ifadeleri. Bu iki şık arasındaki fark nedir? Have been done ifadesi pasif bir ifadedir, yani edilgen. Have done ifadesi ise aktif bir ifadedir, yani etkendir. O zaman hemen ilk tarafın öznesine bakıyorum. To date, bugüne kadar only partial face transplant, yani sadece kısmi yüz nakilleri ve fiilim yapmak. Hemen şunu soracağım. Kısmi yüz nakli yapar mı, yapılır mı? Cevabımız yapılır. Dolayısıyla bizim pasif bir şıkka gitmemiz gerekiyor ve cevabımızı A şıkkı olarak işaretliyoruz.
Tense modal soruları, sadeleştirme soruları çözülürken pasif mantık zaten aklımızda olmalı. Eğer iki şıkka indirdik, bir şık aktif ve diğeri pasifse hemen soracağım. Özne işi yapan mı? Ki o zaman cümle aktiftir. Yoksa işten etkilenen mi? Ki o zaman cümlemiz pasif olur. Ve diğer şıkkımız arkadaşlar bir cümle tamamlama sorusu. Cümle tamamlama sorularında bağlaçlar özellikle tabii ki bizim için çok önemli. Aynı zamanda tense uyumuna, zaman uyumuna bakarak da tabii ki elemeler yapabileceğiz. Öncelikli olarak yapmamız gereken şey cümlenin bize verilen kısmını okumak ve orada eğer bir bağlaç varsa onun vermek istediği anlamı göz önünde. Hemen bakıyorum. Although some people have claimed that our social orientation may have a genetic element. Cümlemiz dikkat ederseniz although, rağmen ifadesiyle başlamış. Rağmen ifadesini kullandığımızda beklenmedik bir sonuç vermek. Yani burada der ki bazı insanlar bizim sosyal uyumumuzun genetik bir faktörü olabileceğini iddia etmesine rağmen, o zaman diğer tarafta aslında bunun genetik bir faktörden de meydana gelmediğini söyler bir ifade aramalı. Yani aslında ben bu cümleyi okuduğumda aşağıda aşağı yukarı ne aramam gerektiğini biliyorum bağlaç bize verildiği için. Ve dikkat ederseniz may have ile present bir zaman verilmiş. Burada altını önemli çizmek isterim. Although illaki zaman uyumu isteyen bir bağlaç değildir. Fakat ilk tercihim tabii ki varsa yine aşağıda present bir ifade bulmak. Within one generation, the children of immigrants had started to adopt some elements. Şimdi burada ilk olarak göze çarpan had started past perfect ifade. Bilmemiz gerekir ki past perfect bir zaman yanına mutlaka simple past yani verb 2 bir cümle ister. Yukarıdaki cümlemin may have yani present bir cümlem olduğunu bildiğim için şıkka hiç bakmadan doğrudan eleyebilirsiniz. Dahası zaten burada göçmenlerin çocukları diyerek çok özele indirgemiş. Oysa ki bizim cümlemiz çok genel başlamıştı. Cümle tamamlama sorularında genelse genel gidecek ve özel başladıysa yine orada devam edecek şekilde özellikle cümlelerimizi tamamlamalıyız. Bu şıkkımızı eleyebiliriz. İkinci şıkka geldiğinde media use tended to be more important than schooling in explaining that shift. Şimdi buraya baktığımda media ifadesi var. Yine özele indirgeme. Aynı şekilde schooling in explaining that shift. Buradaki that'i ifade eden bir kelime bulmam lazım soruda. Fakat yok karşılayan. Dolayısıyla B şıkkımı da eleyebilirim.
C şıkkına geldiğimizde the evidence to date, bugüne kadarki kanıtlar suggest that it is learned from others. Bunun diğerlerinden öğrenildiğini gösterir. Şimdi buraya geldiğimizde buradaki it ifadesini karşılayan şey our social orientation. Bu şıkkımız dursun, olduğu gibi gözüküyor. Ama mutlaka sağlamamızı yapalım sınavda da. Çünkü bazen o heyecanla yanlış okumalar yapabiliriz. Ya da aslında bir zaman uyumsuzluğu olabilir ya da farklı bir faktör olabilir. Yanlış şıkka gidebiliriz. O yüzden mutlaka sağlamamızı yapıyoruz. The obvious explanation would be that they simply reflect the prevailing philosophy. Şimdi buraya baktığımda bir would be ifadesi görüyorum. Ve past bir ifade. Cümlem benim present ve açık bir açıklama diyor. Şimdi biz bir açıklama beklemiyoruz. Aslında bizim sosyal uyumumuzun genetik faktörlerden kaynaklanmasına rağmen deyip başka bir faktöre geçiyor olmam lazım. Burada da o yok. Dolayısıyla D şıkkını da eliyorum. Ve E'ye geldiğimde Eastern traditions like Taoism tended to focus on concept of unity. Yine buradaki Doğu geleneğinden bahsetmiş. Şimdi burada yine bir özel indirgeme var. Sonrasında Taoizm demiş ki bunun da hiç konumuzla alakası yok. Dolayısıyla E şıkkını da eledim. Şimdi yerine koyuyorum. Bazı insanlar bizim sosyal uyumumuzun genetik faktörü olabileceğini iddia etmesine rağmen bugüne kadarki sonuçlar, kanıtlar gösteriyor ki bu diğerlerinden öğrenilir. Yani sosyal uyum aslında diğerlerinden. Cümlemiz kesinlikle çok uyumlu. Baktığınızda zaman olarak da yine present verilmiş. Genetik bir elementle dikkat edin diğerlerinden öğrenilmesi karşılaştırılmış. Dolayısıyla şıkkımızı Ceyhan olarak işaretleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu dersimizde size YDS'deki soru tiplerinden bahsettim ve birkaç cümleyle de tabii ki birkaç soruyla da size YDS'yi daha yakından tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.